Depremi yoğun şekilde yaşayan, belki canından can kaybeden, evi yıkılan, belki şu an bir KYK'da olan, bir çadırda olan, belki bir konteynerde, belki bir akrabasının evinde olan bütün öğrencilerim için paylaşıyorum bu videoyu. Onun haricindeki başkaları da bu videoyu dinlemeliler çünkü çok fazla bilgi kirliliği dolaşıyor. Mesela arkadaşlar, ne yaşarsak yaşayalım bir an önce ders çalışmaya başlamalıyız. Başlamalısınız. Orada bir dur derler adama. Bunu iyi niyetli söylediğini düşünerek hani en azından böyle bir pencere açıyorum. İnşallah iyi niyetlisindir ama bu öyle kolay bir şey değil. İki, işte 2020'deki gibi konular eksildi ya. Kesin aynı oradaki gibi olacak. Sonra seçici bir sınav olmayacak. Şöyle olacak. Şurası kolay olacak vesaire vesaire. Bu kaynak nereden? 2020'de öyle oldu. Ne yani 2020 harici hiç yığılma falan olmadı mı? Arkadaşlar, o kadar bilgisiz arkadaşlarım böyle şeyler paylaşarak sizin üzerinize bir gerginlik oluşunun farkındayım. Bunları açık açık konuşacağız. Önce birden başlayalım. Bakın, bütün psikolog dostlarımla görüşüyorum. Hem de alanında çok iyi, ehil, Türkiye'nin en çok böyle tanıdığı isimlerle görüşmeye gayret ediyorum. Öğrencilerin bir an önce masa başına oturup günlük çalışma rutinini oluşturma çabaları her zaman iyi bir şey değildir. Soru, bu öğrencim hakikaten depremden sonra hıçkıra hıçkıra ağlayabildi mi mesela? Ailesi hayattaysa onlara böyle çok candan bir sarılıp dertleşebildi mi mesela? Bir arkadaşıyla dakikalarca telefonda görüşebildi mi mesela? Günlük hayatın rutinlerini yavaş yavaş uygulamaya başladı mı mesela? Yani bir yürüyüş, bir kütüphaneye gitme, bir dolaşma, belki bir yere gitme gibi gibi. Bakın sadece bu rutinleri bile acaba uygulayabildi mi? Size geçmişten birkaç örnek vereyim mi? Size belki komik bile gelebilir. Bırakın bir canı, hani böyle insanı, kendi evinde beslediği bir kedi, bir muhabbet kuşu bile vefat ettiğinde haftalarca kendine gelemeyen öğrenciler var, biliyor musunuz? Gülebilirsiniz siz. Bu insan psikolojisidir. Bu mizaçlara göre farklılık gösterir. Kişinin yaşadığı hayata göre farklılık gösterir. Daha ötesinde annesi vefat ettiği için, babası vefat ettiği için, sadece bunu kaldıramadıkları için o dönem mezuna kalan öğrenciler var. Ve bunu sayı olarak söylüyorum. Yani sadece bir candan bahsediyoruz. Küçümsemek için değil asla. O mevzu çok büyük ama sadece bir can. Şimdiki öğrencilerden size yemin ederim o kadar çok mesaj geliyor ve ben epey telefonla görüşüyorum, biliyor musunuz onlarla? Hiç tanımadığım öğrenciler bunlar. Evet, gitmişiz, seminer vermişiz, gitmişiz, gelmişiz. Instagram'dan bana mesajlar geliyor. Arıyorum.
Daha bugünlerde görüşüyorum. Hocam diyor ya 10 bir tanesi hatta Instagram'da şu an şey duruyor bak onunla görüşmedik ama size attığı şeyi göstereyim size. Hani bize komik ya da şey gelebilir bu. Ama bilmek zorundasınız arkadaşlar. Bakın 17 yakınımı, arkadaşlarımı, evimi, kitaplarımı enkaz altında bıraktım diyen birisi. Çalışmaya başlamak zorundayız değil mi? Devam edeyim mi? Şu. Hocam bu şartlarda nasıl çalışacağız biz? 4 cenaze gömdük, hatta bir kızımız hala kayıp. Nasıl yapalım? Kaç tane mesaj göstereyim size? Telefonla görüştüklerimi anlatmıyorum bile size. Şimdi soru. Bütün bunları yaşayan öğrencilerimize hadi bakalım başlamak zorundayız, iyi niyetli bile olsa yanlıştır. Başlayabilir mi? Başlayabilir. Ama %10'u belki bunu başarır. %10'u. O da nasıl yapar biliyor musunuz? Yapmalı biliyor musunuz? Günlük belki bir 5 dakika bakar. Belki bir 2 tane test çözer. Belki 5 tane test çözer. Belki oturur. Bir bölüm denemesi çözer atar. Ama asla dışarıda denemeye falan girmez. Asla buna zorlanmaz. Zorlama kendini öğrencim. Tayfam ne olur zorlama, kasma kendini. Hocam benim oturup artık şu konuyu bitirmem lazım. Çünkü geçen bir tane söyle diyor. O kadar üzüldüm ki buna. Elime diyor bir yerden program geldi. İşte 4 ayda hemen bu programı yaparsam bütün YKS'yi bitirirmişim. AYT'yi özellikle bitirirmişim. Yazmış o da. Bir yere polinom koymuş. İkinci hafta fonksiyon. Üçüncü yazmış. Kimya, fiziği, edebiyat. Hepsini koymuş böyle. Ama benim şu an elimde ya bu. Ve benim hemen çalışmaya başlamam lazım. Çünkü o planı yaptığımda bilmem kaçıncı hafta bütün konular bitiyor. Hop sınava ucucuna. Ve ben o psikolojideyim öyle mi? Arkadaşlar bakın yine söylüyorum. Bu tarz şeylerde, bu tarz durumlarda kendinizi sakın bir baskı altında falan hissetmeyin. Siz çok büyük bir olay yaşadınız. Can derdine düştünüz bir. Canlarınızın derdine düştünüz aile iki. Sevdikleriniz, okuldaki hocanız, öğretmeniniz, sınıf arkadaşınız, okulunuz, bunların derdine düştünüz 3. Devam edeyim mi? Evinizin, tabii ki malınızın 4, 5, 6. belki sırada malınızın, eşyalarınızın derdine düştünüz. 6, 7, 8. Saymaya devam edeyim mi? Bütün bunları yan yana koyduğumuzda sınav kaçıncı sırada Allah aşkına? Yapmayın. Ben ne zaman ki bu konularda kendime biraz daha gelirim, biraz daha huzur olurum, biraz daha ruh sağlığım yerine gelir, işte o zaman hadi ben hazırım diyebilirim. Lütfen bu konuda kendine haksızlık etme. Lütfen. Yaşadığın olay öyle ufak bir olay falan değil. Birileri sana iyi gelsin diye ya bugünlerde geçecek, rahat ol, kafana takma falan diyebilir. İyi niyetli olarak. Çok işe yaramadığını biliyorum. Hatta hiç işe yaramadığını da biliyorum. Hayır. Bugünler acı günler. İnşallah geçecek. İnşallah birlikte. Kendini güvende hissede hissede. Yavaş yavaş. Ama ne zaman, kaç gün bilmiyoruz. Geçen bir öğrencimle görüşüyorum. Ve bunun bilimsel tarafını da araştırdım. O psikolog dostuma da sordum. Enkazdan çıkan bir arkadaş bu. Ha, öyle hani 3 saatte falan değil. İkinci ya da üçüncü günde yanlış hatırlamıyorsam. Enkazdan çıkan bir arkadaş. Hocam dedi benim size hani sınavla alakalı sorularım olacak dedim. Dur, dur, dur dedim. Ne sınavı? Bir dur. Dedim ki hani baktım samimi de bir öğrencim. Çok da sevdim kendisini. Dedim ki hani hiç böyle ağlayabildin mi? Bu konuyu konuşabildin mi? Dertleşebildin mi falan. Yok hocam dedi ve böyle hani şey var hani bir an önce ve sordum o psikolog dostlarıma.
Dedim ki eğer böyle bir şey hani çok normal olabilir mi? Hocam dedi bazen normal olmayabilir. Evet, bir ihtimal olabilir belki, bilmiyoruz ama bazen hiç normal olmayabilir. Çünkü yapılan bazı araştırmalarda depremden hemen sonra kendini çok güçlü gören, olayları yaşanmamış gibi hani bir an önce öteleyen ve güçlü görüneceğim falan diye masa başına geçen, belki işin başına geçen arkadaşların, insanların ilerleyen yıllarda daha büyük travmalar yaşama ihtimallerini anlattılar bana. Şimdi soru. Bir an önce başlamalı mıymışız? Hayır. En erken 1 Mart. Lütfen bakın, en erken 1 Mart. Gerekirse 6 Mart. Aradan bir ay geçiyor. Gerekirse 15 Mart. 40 gün geçiyor. Gerekirse benim yaz sürecim olacak 40 gün. Ama bekleyeceğiz gerekirse. Ne zaman hazır hissediyoruz o zaman adını koyacağız. Sen bu sene bizim gözümüzde hayatta kalabilme mücadelenle daha çok alkış toplayacaksın. Bunu sakın unutma. Ne olur bunu sakın unutma. Ama hayatın gerçekleri, yerim sizin hayatınızın gerçeklerini diyen birileri diyor ya böyle, hayatın gerçeği ama bu çocuk ders çalışması lazım. Beni konuşturmayın şimdi. Anlaştık? Bu hayatın çok daha büyük bir gerçeği. Tamam. Burası bir dursun. İkinci kısımda. Arkadaşlar bakın, sınav yıllarını yan yana koyun. 2020'de bir şeyler yaşandı diye aynısı bu yılda yaşanmaz. Gidip de oraya modelleyen arkadaşlara da söylüyorum. Ve siz bunları dinlediğinizde demek ki böyle demeyin. Biraz sabredin. Ben size özel video da çekeceğim. Merak etmeyin. O videomu da paylaşacağım sizlerle inşallah. O videoyu paylaştığımda ha diyeceksiniz. O videoyu görür görmez gidin çalışın falan demeyeceğim yine. Sadece göstereceğim o videoyu. Çünkü işte orada konular eksilir. Kesin bak buna bu kadar soru gelir. Bundan bu olur falan filan. Bunlara girmeye gerek yok. Bunlara hiç girmeye gerek yok. Bunlar tahminlerdir. Bir başkası çıkıyor. Bence bu sene kolay olacak. Bu yalancı bir söylem gibi duruyor. Bak, kişi yalancı değildir ama bu söylem tehlikeli bir söylem. Bu sene daha zor yaparlar. Seçici olmaz. Bunlara girmeye gerek yok. Biz ne sınavlar gördük? Konular eksilmese de seçici bir sınav değildi. Konular eksilmese de yine yığılma oldu. Ne yapacağız şimdi? Bütün tezin çöktü işte. Bitti. Geçmiş olsun sana. Devam edelim mi? O yüzden bunları da kafana takmanı istemiyorum sana. Asla bunları kafana takmanı istemiyorum. Üçüncü ve son noktaya da geleyim. Arkasından yavaştan noktalayayım. Bakın biz olay yaşanır yaşanmaz en iyi yapabileceğimiz desteği verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Navigasyon tarafında her gün video attığımız bir platform sisteminde depremi yaşayan öğrencilere özel depremzede navigasyonu kurduk. Ve orada hatta bu ismi de değiştireceğiz. Çünkü dedim ki bu biraz şey bir isim, hani Mart'ın başında inşallah orayı Umut Navigasyonu yapacağız. Sizler çünkü geleceğin umutlarısınız. Biz öyle görüyoruz sizleri. Umut Navigasyonu yapacağız. Şu anda binlerce başvuru geldi. Hepsini hatta minimalize ettik fiyat olarak. Dedik ki hepsi gelsin. Biz de bütün öğrencilere hatta bu cebimizden biz karşılayalım kurum olarak ki karşıladık. Binlerce kişi karşıladık şu anda. Fakat bir banka şeyinde sıkıntı yaşadık. Teknik bir sıkıntı yaşadık. Bu sıkıntı şöyle. Öyle bir noktaya geldi ki banka artık bize havale sınırı koydu. Yani dedi ki bu kadar kişiye aynı hafta içinde, aynı ay içinde yapamazsın. Bu bir sınırı var. Aradık, görüştük, dedik bunu uzatamayız. Biz de birçok şeyi hesap işini devreye soktu falan olmadı. Şu anda iki ihtimalimiz var. Eğer ki Böyle bir şeye gerçekten canı gönülden ihtiyacın varsa Depremzede Navigasyon dediğimiz şimdilik bu isimli olan şeyimiz aşağıda linki duruyor. Oraya tıklayabilir ve oraya direkt kaydolabilirsin. Şu andaki oradaki fiyatı falan zaten 2,5 TL olarak minimal bir şey yaptık. Ve karşılığında gelecek bütün toplanan parayı da yine zaten hani sen bunu yaparsan biz o ücreti alacağız ve inşallah yine depremzedelere göndermiş olacağız. Bu birincisi. İkincisi, yok hocam benim inanın öyle bir durumdayım ki bunu bile yapacak şeyim yok diyorsan lütfen aşağıda bir Google Form var. O Google Form'dan bize ulaş. Bu teknik sıkıntıyı çözdüğümüz an itibariyle inşallah sana da ulaşalım. Sen de bir an önce aramıza dahil ol ücretsiz bir şekilde. Anlaştık mı? Kaynaklarla alakalı çok şey yazıyorsunuz. İnanın kaynaklarla alakalı hani benim bizzat yapabileceğim çok bir şey yok. Sizden ricam yayın evlerine yazın arkadaşlar. Bütün yayın evlerine yazın. Ben de dostlarıma söylemeye gayret ediyorum bunu. Yayın evlerine yazın. Kaynaklarla alakalı bir şeyler yapsınlar. Çünkü benim şu an kaynaklarla inanın öyle büyük bir bağım yok. Hani şu kaynakla ortaklığım var, bu kaynakla şey. İnanın bu öyle bir şey değil. Benim gücümün yettiği koçluk tarafıyla alakalı birçok şeydir. İlerleyen dönemlerde inşallah gelebilirsem yine deprem bölgesine, deprem bölgelerine gelmeye gayret edeceğim. Ne kadar bir şey yapabilirsem, elimden ne gelebilirse inşallah bunları yapmaya gayret edeceğim tayfa. Tamam. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa, kafanıza yatmayan şeyler varsa lütfen hiç çekinmeden aşağı yorumlar kısmına yazın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Tamam. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Güle güle.